Abdülkadir Bolvadini Bolvadin'e gelmeden önce dedesinin memleketi Bağdat'ta tahsilini tamamlamıştır. Dedesi Abdülkadir Geylani Hazretleri Büyük Selçuklu Devleti'nin Hazar Denizi'nin güneyinde bulunan Gilan vilayetinin bir köyünde 1077 yılında dünyaya gelir. 10 yaşlarında babasını kaybeder ve annesi Ümmül Hayır'dan izin isteyerek Gilan'ın ki tahsilinden sonra Bağdat'a tahsile gider. Orada bulunan Nizamiye Medresesi'nde devrin en büyük üstadlarından tahsilini tamamlar. Abdülkadir Geylani Bağdat'taki tahsilinde tamamladıktan sonra hocası tasavvuf için Şeyh Mahsuni ile tanışır ve ondan tasavvuf dersleri alır. Şeyh Mahsuni'nin kızı ile evlenen Abdülkadir Geylani Hazretleri ondan ayrılarak kendisi bir Kadiri dergahı kurarak orada Kadiri tarikatını devam ettirir. 1165 yılında vefat edince Şeyh'in türbesi 1066 yılında Selçuklu hükümdarı tarafından Bağdat'ta yaptırılır. Bağdat'taki bu tahsil torunlarıyla beraber devam eder. Abdülkadir Bolvadini ise 1600 yılında 4. Murat zamanında onun fermanıyla beraber orada tahsilini tamamlayan şeyhe Bolvadin'in Alaca Camisi'nin üst kısmında bulunan Sultan Gıyasettin Medresesi'ne müderris olarak tayin edilir. Müderrisliği sırasında Bolvadin hocalarından kızı olan Ayşe Dudu Sultan ile evlenir ve eşi burada yatmaktadır. Ayşe Dudu Sultan'dan 7 tane çocuğu dünyaya gelir ve burada ise o çocukları babasının vefatından sonra aynı dergahı devam ettirir. 1530 yılında Kastamonu tarafından gelerek Bolvadin'in doğusuna, yani Ağılönü Derbenti'ne iskan tutan Danışment Türkmenlerinin olduğu bu bölgeye gelen Abdülkadir Bolvadini burada bir mescit, bir dergah, bir Dar-ı Saade, onun yanında çilehane, onun yanında ise bir de şifahane yaptırır. Çünkü Abdülkadir Bolvadini oradaki tahsilinde sadece maddi, manevi ilimlerin yanında maddi olarak da tebabiyet ilmiyle müşerref olur ve orada aynı zamanda tabip ünvanını da alır. Dolayısıyla burada bulunan çilehane ve şifahanede hastalarını tedavi eder. Aynı zamanda Lokman Hekim ilaçları da hazırlayan Abdülkadir Bolvadini aynı zamanda da Rukye ayetleriyle beraber ruh hastalarını ve Sara hastalarını da tedavi etmiştir. 1654 yılında vefat ettiğinde kendisi Dar-ı Saade'de bu köşeye defnedilmiştir. 1654 yılından sonra oğlu Salih tarafından Kadiri tarikatı devam ettirilir. Ve oğulları vefat ettikçe buraya Şeyh Latif, Şeyh Salih, Şeyh Mehmet, Şeyh Hüseyin'den oluşan oğullarının kabristanları vardır. Burada ise kızları yatmaktadır. 3 kızı vardır. Onlar yatmaktadır. 3 kızının kabiri de buradadır. Burada ise ailesi Ayşe-i Dudu Sultan yatmaktadır. Ve bunlar ise torunlarıdır. Burada toplam 17 sanduka bulunmaktadır. Rabbim buradaki bulunan Allah dostlarının şefaatlerine bizlere nail eylesin. Onların ruhlarına El Fatiha.